Şimdi arkadaşlar bugün işleyeceğimiz ders birazcık sizi başta üzebilir, sonra sevindirebilir bir ders. Bu da bugün, hatta dün veya evvelsi gün gelmiş olan bir sosyal medyadaki mesaj üzerine yapmaya karar aldığımız bir ders. Bir hanım kardeşimiz, yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarını tahmin ediyoruz. dört beş yaşlarındaki bir kızının vefat etmesi üzerine bize bir mesaj yazmış. O mesajı üzerine biz de Bediüzzaman Hazretlerinin o hanım kardeşimizin durumunu ilgilendiren, vefat eden küçük çocukların hallerini, nasıl bir durumla karşılaştıklarını anlatan bir dersini okuyacağız inşallah. Burada hepimiz de istifade ederiz. Bu ders neden çok önemli? Başımıza gelmeyince bilmeyiz. Hani evladınız vefat etmediyse bunu anlayamazsınız. Özellikle de şu anda hepiniz erkek olduğunuz için de baba adayısınız veya babasınız. Bir anne gibi de bu olayları çözme şansımız, idrak etme şansımız yok. Bir annenin şefkati çok fazla. O hanım kardeşimiz bize atmış olduğu mesajdan size bazı bölümleri ve sorguladığı şeyleri, öğrenmek istediği konularla alakalı bazı noktaları aktaracağım. Ve inşallah ona ilaç olacak, onun o sıkıntısına, şefkatinin üzüntüsüne karşı ona teselli verecek bazı yerleri okuyacağım. İnşallah bunu bizler de istifade edeceğiz. Çünkü her birimiz çocuğumuzu kaybedebilme durumuyla karşı karşıyayız vefat etmesi noktasında. Kaybetme kelimesini geri alıyorum. Vefat etme kelimesini kullanayım. Kayıp diye bir şey yok çünkü. Vefat etmesi noktası karşı karşıya kalabiliriz. Belki içinizde çocukları olan vardır. Onun gibi dört beş yaşında çocuğu olan vardır. Bu sohbet hepimizi ilgilendiriyor. O hanım kardeşim bana şöyle bir mesaj atmış. Tabii lütfen şuraya çok dikkat edin. Karşınızda sonsuz merhamet sahibi Allah'ın yaratmış olduğu bir anne var. Bu anne Allah'ın ona vermiş olduğu şefkat ve merhametten dolayı ona emanet edilmiş olan o kız çocuğunun vefat etmesi neticesinde çok ciddi derecede bir üzüntüye maruz kalıyor. Ve bana şu soruları yöneltmiş. Uğur abi, benim kızım üşüyor mudur? Uğur abi, benim kızım acıkmış mıdır? Benim onu merak ettiğimi, onu özlediğimi farkında mıdır? O da beni özlüyor mu? Orası karanlık mı? Gibi birçok soruyu soruyor o anne. Neden? Çünkü kolay bir mesele değil. Yani dört beş yaşında bir prenses, küçücük, üzerlerine hürmetle baktıkları, ihtimam gösterdikleri o pırlanta gibi küçücük kız, onların zahiren görmüş olduğu görüntü bir toprağın içerisine bırakıldı. Yani geceleri üzerinin açılmasına dahi razı olamayan o annenin şefkati, O çocuğu ne yaptı? Toprağın altına bıraktı. Haliyle Allah'ın rahmetinin bir tecellisine mazhar olan o anne de bu durumdan o kadar yüksek etkileniyor, o kadar çaresiz bir çırpınışla bu soruları soruyor ki büyük bir ona teselli olması lazım ki o anne bu durumdan çıkabilsin. Babalar annelere göre biraz daha zor hisseder bu durumu. Şimdi birincisi arkadaşlar, şunu unutmamamız gerekiyor. Hem o annelere hem bizlerin bilmesi gereken bir konu. Birincisi, bütün bu hakikatte yaşayacağımız zorluklara teselli verecek en büyük ilaç Allah'ın varlığıdır. Yani biz tesadüfen dünyaya gelmiş varlıklar değiliz. Bizim yaratıcımız sonsuz merhamet sahibi, sonsuz şefkat sahibi. Şimdi lütfen size filmin başına dönmenizi istiyorum. Bir şey anlatacağım, beraber sizle bir tefekkür edelim. O hanım kardeşimizin o çocuğun ilk yaratılış sırasındaki mazhar olduğu hallere dönelim. Yani bir sperm annenin rahmine bırakılıyor baba tarafından ve o annenin karnında, rahminde bir bebek, bir kız çocuğu yaratılıyor Allah tarafından. Yani bir damla suyu kan pıhtısına, et parçasına, o mükemmel saçlardan gözlere kadar harikulade bir prenses şeklinde bir insan yaratıyor Allah. Çok dikkat edin. Bu yaratma esnasında annenin ve babanın o çocuğun yaratılışına bir etkisi, bir katkısı var mı? Yok. Öyleyse biz şunu idrak edeceğiz ki o çocuğun üzerindeki bütün haklar Allah'a aittir. Yani biz mülk sahibi değiliz, o çocuğun sahibi değiliz. Karıştırdığımız noktalardan bir tanesi burası. O çocuğun sahibi onu bir damla sudan yaratan olan Allah'tır. Birincisi, bunu unutursak biz emaneti kendi malımız olarak görür, isyan ederiz. Bu tehlikeden uzak durmak lazım. İkincisi ise Rabbimizin nasıl bir yaratıcı olduğunu da unutmamak lazım. Sonsuz rahmet sahibi bir yaratıcı olduğunda elbette hiçbirimizin bir şüphesi yok. Neden şüphesi yok? Çünkü kainattaki mevcudatta görmüş olduğumuz bütün ikramlar, bütün bize karşı yapılmış yardımlar, bizi sevindirecek bütün nimetler ve ikramların hepsi Allah'ın sonsuz şefkat ve merhamet sahibi olduğunu bize apaçık bir şekilde gösteriyor. Öyleyse birincisi, olaya ilk bakacağımız hadise bir, mülk sahibi olan Allah'tır ve mülkünde istediği gibi tasarruf eder. İki, Allah sonsuz rahmet sahibidir. Peki annenin şefkati burada neden böyle yüksek derecede sorgulamalar içeren sorular sormaya itiyor kendisini? O da Allah'ın sonsuz şefkatinin o annedeki tecellisinden kaynaklanıyor. Şimdi size soruyorum.
Lütfen biraz düşünerek. Sonsuz kudret sahibi, sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın yaratmış olduğu anneye vermiş olduğu sınırlı bir şefkatle o evladı için üzülüyor. Diyor ki Uğur abi toprağın içerisinde üşüyor mudur? Acıkmış mıdır? Beni özlüyor mudur? Orada yalnız mıdır? Çaresiz midir? Gibi sorular yöneltiyor. Şimdi size soruyorum. O annenin karnındayken o vefat eden kız, Allah annenin karnındayken dokuz aylık süreçte o çocuğu üşüttü mü? O çocuğu aç bıraktı mı? O çocuk karanlıkta olduğunu bildi mi? O çocuk yalnızlık hissetti mi? Hepiniz oradan geldiniz değil mi? Hiçbirimize zerre kadar bir sıkıntı çektirmeyen, ne açlık ne de farklı bir eziyetle bize hiçbir şekilde bir olumsuz duygu hissettirmeyen Allah. Dokuz ay boyunca daptaracık bir alanda. Değil mi? Bize böyle ikram eden, böyle merhamet eden Allah. Bunu unutmadan olaylara bakacağız. Yani biz alelade sıradan ve tesadüfler neticesinde yaratılmış bir varlık değiliz. Ne dünyaya gelişimiz tesadüflere bağlı, ne de dünyadan gidişimiz tesadüflere bağlı. Öyleyse ne yapacağız? Unutmayacağız. Bizim Rabbimiz sonsuz merhamet, sonsuz ikram, sonsuz şefkat sahibi. Şimdi bu iman gözlüğünü alarak Bediüzzaman Hazretlerinin Çocuk Taziyenamesi ismini vermiş olduğu eserinde vermiş olduğu bir misal var. Onu okuyacağız. Önce size bir misal okuyacağım. Sonra o misali hakikate tatbik edeceğiz. Bakalım Allah'ın merhameti tecellisi mi daha yüksek, yoksa o annenin babanın merhameti, şefkati mi daha yüksek göreceğiz. Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Çok dikkat edeceğiniz örneklerden bir tanesi. Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. Burayı çok dikkatli dinleyin lütfen. Bir adam düşünün. Adam neredeymiş? Zindanda. Ne yapılmış o insanın yanına? Sevimli bir çocuğu da o insanın yani zindana yanına gönderiliyor. O biçare mahpus, o tutuklu hem kendi elemini çekiyor zindanda olduğu için, hem de veledinin, çocuğunun istirahatını temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyor, üzülüyor. Yani ben zaten zindandayım, e çocuk da yanıma geldi, e kendi ihtiyaçlarımı doğru dürüst karşılayamıyorum, e çocuğa nasıl sahip çıkacağım gibi endişelerle hepten üzülüyor. Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir zindana. Buralar çok önemli, sakın kaçırmayın.
Şu çocuk çenden gerçi senin evladındır. Fakat benim raiyetim, benim halkım ve milletimdir. Ben onu ben senden alacağım, zindandan çıkaracağım, güzel bir sarayda beslettireceğim der. Teklif güzel değil mi? Ama o adam ağlar sızlar. Benim medarı tesellim, tek teselli kaynağım olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki, senin teessüratın manasızdır. Senin bu üzüntün ve itirazın anlamsızdır. Bu örneğe çok dikkat edin. Eğer sen çocuğa acıyorsan, eğer sen çocuğa acıyorsan, şu çocuk, şu mülevves, pis, sıkıntılı, ufunetli zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Doğru mu? E, o merhametkar hakim ne demişti? Senin çocuğun benim halkımdır. Senin yanından alacağım, ben onu sarayıma getireceğim, sarayımda besleyeceğim, sarayımda ağırlayacağım, misafir edeceğim. Adam vermem dedi. Neden? E çünkü benim medarı tesellim o. Arkadaşları ne dedi? Sen anlamsız bir itirazda bulunuyorsun. Gerçekten çocuğunu düşünüyorsan sen, altını çiziyorum. Gerçekten çocuğunu seviyorsan sen, gerçekten o çocuğu seviyorsan sen, gerçekten o çocuğu nefsin için değil, Allah için seviyorsan sen, çok dikkat edin. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa muvakkaten geçici, şüpheli bir menfaatinle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Doğru mu? Yani çocuk da zindanda kalsa sıkıntılarla beraber babasına o sıkıntıları vermeyecek mi? Verecek. Peki gerçekten o baba gerçekten çocuğunu seviyor, gerçekten şefkat ediyor, gerçekten nefsi için hareket etmiyorsa ne demesi lazım? Benim oğlumu sen saraya al ey hakim. Çünkü burada benle kalsa sıkıntı çekecek. Burada benle kalsa onun sıkıntısı da bana sıkıntı verecek. Ben bu sıkıntıdan üzülürüm. Sen öyleyse merhametli bir hakimsin. Sen benim evladımı saraya al da ben onun sarayda olduğunu bildiğimden dolayı benim zindanım da bana saray olur. Çünkü bilirim ki o emin bir yerdedir. Şefkatli birisinin yanındadır. Merhametli birisinin yanındadır. Rahat ediyordur der, hiç endişe etmem. Eğer oraya gitse sana bin menfaati var. Arkadaşları söylüyor. Boşu boşuna itiraz ediyorsun. Eğer saraya gitse Hem saraya giderse sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Düşünün, çocuk padişahın yanında. Babası neredeydi? Zindanda. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah bu merhametinin celbolunmasından dolayı o çocuğu seninle görüştürmek arzu edecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek, çocukla görüştürecek. Şu şartla ki padişaha emniyetin ve itaatin varsa. Bu misalden de herhalde anladınız ki sonsuz merhamet sahibi, sonsuz şefkat sahibi olan Allah'tır. Ve Allah bize diyor ki on beş yaşından önce ölmüş olan bütün çocukları sorgusuz sualsiz ben cennetime alıyorum. Yani on beş yaşından ölmüş olan çocukların kesinlikle direkt cennete gittikleri çok net bir gerçek. Çünkü kainatın sultanı bu şekilde bize bildirmiş. Öyleyse şunu bir kere nefsimize söyleyeceğiz. Ey nefsim, kimin için üzülüyorsun? Çocuk için mi, kendin için mi? Eğer çocuk için üzülüyorsan bu manasızdır, anlamsızdır. Çünkü çocuk yaşamış olduğu dünyadan bin kat daha güzel bir aleme gitmiş. Senin yedireceğin ekmekten, peynirden bin kat daha güzel nimetlerle nimetlendirilmiş. Senin yatıracağın yataklardan bin kat daha güzel ve yumuşak yataklarda yatırılmış. Senin şefkatinin bin misli, sonsuz katı özellikteki bir şefkatin himayesi altına girmiş. Yani Allah ona rahmetiyle tecelli etmiş, cennette ne gözün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne insan hayaline gelmiş olan nimetlerle nimetlendirmiş bir halde senin çocuğun cennette. Peki sen neden üzülüyorsun ey anne baba? Çocuğun için bir problem yok. Öyleyse nefsin için üzülüyorsun. Anlaşılıyor değil mi? Peki büyük müjde ne? Müjde de dedi ki bize, o padişah seni çocukla görüştürmek isteyecek.
Hani vefat etmiş anne babaların çocukları cennetteler. O cennetteki çocuk da sonsuz merhamet sahibi olan Rabbine diyecek ki ey Rabbim, senin rahmetin sonsuz olduğu için ben bu istekte bulunabiliyorum. Ben annemi babamı görebilir miyim? Ama çocuk nereden bilsin annesi babası cehennemde? Allah'a imanı var. Ama kusurları, günahları olduğu için bir miktar cehenneme girmek zorunda. Yani cennette kavuşma oluşmamış. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz merhameti, o çocuğun sonsuz merhamete sığınmasının neticesinde olarak çocuğu anne babasıyla görüştürmek için cehenneme gönderir mi? Göndermez. Öyleyse o çocuğu anne babasıyla görüştürmek isteyecek ve anne babayı cehennemden çıkarıp cennete getirecek. Diyecek ki ey benim şefkatli bebeğim çocuğum, yarattığım küçücük kulum, işte annen ve baban, haydi sarılın, haydi kucaklaşın. Ve Allah'ın rahmeti asla bir daha cennete koymuş olduğu anne babayı cehenneme göndermeyecektir. Tek bir şartla, ne dedi? İman ve itaat varsa. Şimdi soruyorum, tekrardan bakın. Hani o hanım kardeşimiz soruyordu. Uğur abi, benim kızım toprağın altında üşüyor mu? Hiç üşütür mü kardeşim Allah senin kızını? Benim kızım acıkıyor mu diye soruyordu. Hiç aç bırakır mı Allah senin kızını? Benim yokluğumu hissediyor mu diye soruyordu. Hiç hissettirir mi ona bir elem, bir acı? Sonsuz merhametten bahsediyoruz. Bütün mahlukatın rızkını unutmadan, şaşırmadan, vakti vaktine her birisine layık mevkide ve makamda veren sonsuz Rezzak, sonsuz Kerim, sonsuz Rahman olan Allah'tan bahsediyoruz. Sonra o toprağa bırakmış olduğun senin evladın da değil. Allah'ın senin kızına dünyada giydirmiş olduğu beden elbisesi. Yani senin toprağın içerisine bıraktığın şey çocuğun değil, kızın değil. Sen kızının dünyada giymiş olduğu elbiseyi toprağa koydun. Anlaşılıyor değil mi? İşte iman gözlüğünü takarsak Elhamdülillah. Üzülecek hiçbir şey yok demektir. Peki ne yapması lazım o hanım kardeşimin ve bizlerin? Bizlerin Allah'a olan inancımızın kuvvetlenmesi lazım. Bizim Kur'an'ın gözüyle kainata ve olaylara bakmamız lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği şekilde olayları değerlendirmemiz lazım ki dünyada hiçbir sıkıntı, hiçbir gam, hiçbir keder çekmeden Allah'a, Allah'ım senden gelen ne varsa hayırdır diyebilelim. Yoksa, yoksa sonsuz merhamet sahibi olan Allah'a onun verdiği şefkatle isyan ederiz. Bu da çok büyük bir edepsizlik olur. El Fatiha.